Korktum. Evet. Sevgili Zeyno Can. Bu sefer dilersen seni alalım sahneye. Hı? Zeyno Can dersine çok iyi çalıştı. Masa altlarında, kıyılarda, köşelerde, karanlıklarda fare gibi. Olay yeri inceleme. Biraz fazla mı kaçırdın acaba olay yerini incelemeyi bu sefer? Görelim bakalım. Buyurmaz mısın? Hadi anlat. Neler buldun araştırmalarında?
Olur. Bu 70 yaşındaki vaka. Seher Gümüş. Doktoru Ateş Hoca'ymış. 12 yıl önce hastaneye getiriliyor ve bir gecede ölüyor. Ölüm sebebi bilinmiyor. Bir keresinde de bir kamyon şoförü getiriliyor. Seher Gümüş'le aynı semptomlara sahip. Ateş Hoca adamın ölüyor olduğuna kanaat getiriyor ve 2 gün boyunca kemik iliği biyopsileri, lomber ponksiyonlar ve 3 kez de kolonoskopi yapılıyor. Ama mide ekşimesi tanısı konuyor. Daha sonra yine Seher'e benzeyen vakalar geliyor. Ateş Hoca hepsini de dosyalıyor ama hiçbiri Seher'inki gibi ilerlemiyor.
Ama bu çocuk, bu vaka aynen öyle ilerliyor. 12 yıl sonra aynı vakayla karşı karşıyayım. Ama bu sefer çözeceğim bulmacayı.
Hocam aynı semptomlara sahip, evet, ama farklı 5 diğer semptom daha var. Bunu konuşmuştuk.
Erdem Chester. Eminim.
Kendimi tekrar etmek istemiyorum ama dünya üzerinde 200 tane Chester vakası var. Pek mümkün gözükmüyor bana.
Eğer rahmetli Seher Hanım'ın ailesi otopsi yapmama izin verseydi 201. vaka olacaktı bu vaka dünya üzerinde. Siz bana inanmıyorsunuz ama göreceğiz. Test sonuçları haklı olduğumu ortaya çıkaracak.
Evet, inanmıyorum hocam.
Var mı peki inandığım bir şey? Yani hayatın toz pembe olduğu dışında.
Evet var. Bazen neyi görmek istiyorsak onu görüyoruz. Daha doğrusu neye inanıyorsak onu görmek istiyoruz. Ben de zamanında imkansız olduğunu bile bile birinin iyileşeceğine inanmıştım mesela.
Yani hepimiz zaman zaman bir şeyleri, birilerini kaybediyoruz. İstesek de istemesek de. Seher Gümüş öldü. 12 yıl önce. Siz o tarihte takılıp kalmışsınız. Şimdi hangi vakaya baksanız Seher Gümüş'ü görüyorsunuz. Bu çocukta da öyle. Ama ailesini zor durumda bırakıyoruz, yapmayın. Bu sadece bir takıntı. Basit bir takıntı. Bu takıntı için o çocuğu ve ailesini kullanmayalım.
Eksik olmayın hocam. Takıntımı keşfetmişsiniz.
Size benziyor hocam bu aile. Tıpatıp aynısınız. 10 yaşında kızları ölmüş. Bu aile o tarihte takılıp kalmış. Tıpkı sizin gibi. Ve bu ölümden de kendilerini sorumlu tutuyorlar.
O zaman genetik bir durum mu? Formda ilk çocuğun ölümüyle ilgili bir şey görmedim ben.
Hayır, kız boğulmuş. Annesi kolay kolay kızım öldü diyemiyor. Tıpkı Ateş Hoca gibi. Ateş Hocam. Seher Gümüş 12 yıl önce öldü. Ölüm sebebi bilinmiyor. Doktoru da Ateş Hekimoğlu'ydu.
Sizi gidi mini mini minnoşlar. Zamanında siz şirinleri izleyip bıdı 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 yaparken ben bu vakayı tedavi ediyordum. Bu çocukta iki semptom var. Üçüncü semptomun Seher Gümüş'te gelişmesi tam tamına 2 saat 20 dakika sürdü. Oradan da direkt morga geçiş yaptı aynı gece. Şimdi bu arabesk benzetmeleri bırakalım, tamam. Laboratuvara geçelim, kanlı canlı gerçeklerle ilgilenelim. Hı? Bakalım kim haklıymış. Haydi şirinler. Evet, sonuç.
Kanamanın kaynağını belirleyemedik ama kan oturmasından biyopsi için örnek aldık hocam.
Güzel. Papül demek istiyorsun. Evet. Zeyno hocam söyle bakalım kim haklı? Bu zamparayla gece boyunca hayaletler gördüğüme inanan sen mi haklısın yoksa ben mi haklıyım?
Maalesef hocam. Erdheim Chester bulgusu yok.
Eğer ben Chester değilse ne?
Sürekli söylediğimiz gibi sıradan viral gastroenterit. Hocam neden bu kadar inatçısınız bu gece? Ayrıca artık partiye dönebilir miyiz lütfen?
Böbrek biyopsisi yapın. Seher Gümüş'ün böbreklerinin iptal olması.
Hocam bu çocuk Seher Gümüş değil. Yani bu bir çocuk. Seher Gümüş gibi yaşlı bir kadın değil. Yani çocuğun öleceği anlamına gelmez. Bence burada işimiz bitti artık. Geç olmadan partiye dönebilir miyiz? Lütfen.
Amma particiymişsin be. He? Zampara. Etrafında güzel kadınlar olmayınca, flörtleşemeyince biraz asabileşiyorsun galiba.
Sayenizde hocam. Ayrıca elimizde bir kanıt yok. Yani kanıt yok.
İpekçilik oynama benimle.
Tamam, tanı yanlış. O zaman hastalığı ne? Bu aile zaten bir çocuğunu kaybetmiş. Bir çocuğunu daha kaybetmesin ya.
Nişantaşı test sonuçlarını aileye en güzel sen anlatırsın bence. Zeyno Hocam pek müsait değil, yine duygusallaştı.
Anlatırım. Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.